Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle yeni bir Funko Pop toplu paket açılışıyla karşınızdayım. Bugün dört adet Funko Pop benim için çok değerli olan e, paket açılışı yapacağız. Değerli olmasının sebebi e, bildiğiniz üzere İngiltere'de yaşıyorum ve İngiltere'ye yönelik bir Funko Pop serisi yapmışlar. Royal Family adı altında. E, hepsini alamadım maalesef çünkü bulmak çok çok zor hepsini aynı anda. Kraliçe ikinci. Elizabeth, Prens Harry, Diana e, versiyonlarını bulabildim. E, Diana'nın da Chase versiyonu geldi sanırım. E, Chase versiyonu da şey oluyor, aşırı nadir bulunan. Normalde mesela bir çeşidini yapıyorlar ve onun e, böyle nadir bulunan versiyonunu da yapabiliyorlar. O geldi sanırım Diana'da. Paketini açalım bakalım neler çıkacak. Let's go. Prens Harry ile başlayalım bugün. Prens Harry'nin Funko'su gördüğünüz üzere altıncı numara oluyor Funko Prens Harry'nin ve detaylarını çok beğendim ya. Üzerindeki böyle lacivert takım elbisesi, böyle saçı sakalı kaşı falan çok tatlı bir renkte, gözlerinin bakışı falan çok güzel, verdiği poz da çok güzel, elini cebine atmış, diğer eli dışarıda, ceketinin ön cebinde üç tane madalyonu vesairesi var böyle. Royal Family setinde Queen Elizabeth the Second yani ikinci Elizabeth, Prince Charles, Diana, Prince Williams, Kate, Prince Harry var. Böyle bir altılı setten oluşuyor ama Prens Harry'i çok güzel yapmışlar. Çok beğendim açıkçası. Güzel. Şöyle köşeye koyalım. Let's go. İkinci ürünümüz Elizabeth'le devam edelim diyorum. Elizabeth'in iki versiyonunu aldım. Birisi normal Queen Elizabeth the Second yani ikinci Elizabeth yeşil elbiseli. Şöyle o kadar güzel yapmışlar ki unutmazsam eğer Elizabeth'in yeşil elbiseli halini şöyle ekrana koyarım. Ya o kadar benzetiyorlar ki inanamıyorum yani. Gerçekten çok, yani bir oyuncağı bu kadar gerçeğe benzetebilmek, yeşil elbisesi yani gerçekten mükemmel duruyor. Saçlarındaki gerçek böyle bir gerçekten Elizabeth'in yaptığı tarzda bir saç şeklini yapması çok güzel yapmışlar. Gerçekten bu versiyonuna bayıldım diyebilirim. Şöyle Queen Elizabeth the Second yani ikinci Elizabeth versiyonunu koyuyorum. İkinci Elizabeth'in bir versiyonunu daha aldım. Bu versiyonu bence daha güzel. Çünkü Gördüğünüz üzere burada köpeği de var yanında Elizabeth'in. Pembe elbiseli halini de ve köpekli halini de eğer unutmazsam şöyle gerçek hayatta neye benzediğini göstermek isterim. Daha sonra işte bu Funko Pop'taki halini de gösteririm. Çok güzel yapmışlar. Köpeği çok güzel. Ya iki tane Funko'yu aynı anda vermiş oldular aslında. Bir kendisi Elizabeth'in, bir de köpeğiyle beraber. Yine aynı eli, elini tutuş şekli, pembe elbisesi çok tatlı, çantasını tutuş şekli, yani asalet akıyor. Ee, ya şapkasındaki o e, pembe kırmızı detaylar çok çok güzel. Ya ayakkabısı vesaire gerçekten zaten o giyiniş tarzına hayrandım Elizabeth'in. Mükemmel duruyor. Yani köpeğinin yanında tutmaları da ayrı bir tatlı olmuş açıkçası. Çok güzel gerçekten. Ve son paketimiz e, Prenses Diana oluyor. E, ve dediğim gibi Chase versiyonu gelmiş ve çok mutluyum. Normalde Prenses Diana e, siyah elbiseli geliyordu. E, ama gördüğünüz üzere bunda kırmızı geldi ve Chase Limited Edition Chase versiyonu gelmiş. Yani mükemmel, elbisesindeki güzelliğinden mi bahsedeyim, elindeki çanta, kolundaki bileklik detayı çok güzel. Takıları ve kafasındaki tacının güzelliği. Açıkçası bunun siyah versiyonunu görmeyi de çok isterdim ama tabii ki Chase versiyonu olduğu için de aşırı aşırı mutluyum. Yani inanılmaz mutluyum. Yani bu sette dediğim gibi altı paket parçadan oluşuyor. Dördü prensesi, iki tane aldığım için bir, bir sayarsak eğer üçünü tamamlamış olduk. Bakalım ileride belki bu koleksiyonu da tamamlamış olurum. Ama böyle dörtlü bir setin olduğu olması beni çok mutlu etti açıkçası. Umarım izlerken eğlendiniz arkadaşlar. Bu videomuzda gördüğünüz üzere bir ton Funko Pop çeşitli paket açılışları yapıyorum veya YouTube kanalımda İngiltere vlogları veya Nintendo konsol oyunlarına yönelik videolarda çekiyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizin favoriniz hangisi yorumlar kısmında da belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.